Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videodan karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün 400 abonede, yani 400 abone olduk zaten, 25 TL Google Play kod çekilişini açıklayacağım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Çarkıfelek'teyim zaten, hani 25 TL Google Play yazan onu döndüreceğiz. Ve bu arada arkadaşlar ben 25 TL'yi almıştım. Hatta size kanıtını da göstermiştim ve onu ben kullanmadım. Ama sıkıntı olan bir ay sürede geçiyormuş o. Yani bir takipçi, yani biri yazdı bana bir ay geçerli diye. Yani o gitti yani o 25 TL. O yüzden arkadaşlar çekiliş aksayacak maalesef. Büyük ihtimal arkadaşlar iki aya, yani şimdi açıklayacağım çekilişin kazananı ama çekilişin kazanan kişisi beklemesi lazım arkadaşlar bir iki ay falan da. Çünkü 2 ay sonra büyük ihtimal Türkiye'ye giderim. Orada 2 hafta izin var burada Almanya'da. Yani ben de Almanya'da yaşadığım için biraz sıkıntı. Hani burada TL tabii yok yani. O yüzden çekiliş biraz aksayacak bir iki ay falan. Yani kazanan kişi 2 ay sonra vereceğim 25 TL'yi. Kusura bakmayın arkadaşlar, ben bilmiyordum. Ama yine de sevinir inşallah kazanan kişi. Kazanan kişi de yorumlara Brawl Stars ID'sini yazsın, onu ekleyeyim. Sonra zaten ona 25 TL Google Play kod çekilişini açıklarım alınca. 2 ay sonra falan büyük ihtimal. Tamam arkadaşlar, hadi bakalım, çok konuştum, döndürelim şimdi. Arkadaşlar 3, bakın döndürüyorum. 3, 2, 1. Arkadaşlar bu arada ilk defa döndüren videoda ve Erdem Canruh kazandı arkadaşlar. İlk defa döndürdüm şimdi cidden hani videoda. Ona evet yani Erdem Canruh kazandı. Tebrikler Erdem Canruh. Yoruma Brawl Stars ID'ni ya da ne bileyim Discord'unu falan yaz. Sana ulaşayım ve sana 2 ay sonra falan 25 TL Google Play'ini veririm. Evet Erdem Canruh, yoruma yaz. İnşallah yazarsın yoruma. Evet, yorumlara dediğim gibi yaz Discord'unu ya da Brawl Stars ID'ni, sana 25 TL Google Play'i 2 ay sonra falan vereceğim. Evet, çünkü dediğim gibi bir ay süresi varmış onun. Kullanmadım. Boşa gitti maalesef o 25 TL ama olsun, neyse, 2 ay sonra sana veririm. Erdem Canruh. Yorumlara yaz Discord'unu ya da Brawl Stars şeyini, ID'ni falan. Yani ulaşmam lazım sana bir yerden. Evet, Erdem Canruh kazandı arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Erdemcan Ruh kazandı 25 TL Google Play. Gördüğünüz gibi yani çok hani çark yaptım, yani çok hani çark yaptım arkadaşlar yani çekilişi. Yani o yüzden bir şey diyemezsiniz ya şöyle diye. Yani çark belirledi sonuçta kazananı, ben belirlemedim. Tamam, Erdemcan Ruh kazandı. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. 500 abonede de Brawl Pass çekilişi açıklanacak. Yani onun da çarkını görmüşsünüzdür. 500 abonede bir de topluluk açılıyor. O da çok güzel. Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.